Değerli arkadaşlarım merhabalar. Mısır'da kurulan 3. Türk İslam Devleti Eyyubilerle karşınızdayım. Şimdi Eyyûbi Devleti'ni kim kurdu? Selahaddin Eyyûbi Devleti adını buradan aldı. Bunun da başkenti Fustat şehri. Zaten demiştik dördünde başkenti Fustat şehridir. Şimdi bu devlette şunları unutmayacağız arkadaşlar ki zaten buradaki bilgilerin hepsi özel bilgiler. Dikkat edin, gereksiz bilgi kullanmayacağız. Selahaddin Eyyûbi kimdir? Selahaddin Eyyûbi Musul Atabeyliği'nde bir ordu komutanıydı. Nurettin Mahmud Zengi'nin komutanlarındandı. Gitti Mısır'da kendi devletini kurdu. Bu bilgi unutulmayacak, önemli. Selahaddin Eyyubi'nin kim olduğunu unutmayacağız ki Atabeylik Büyük Selçuk'ta ortaya çıkan bir kurumdu. Şehzadeleri, melikleri eğitiyordu. İşte Nurettin Mahmud Zengi de kendi devletini kurdu Musul bölgesinde. Ne oldu? Selahaddin Eyyûbi de o Atabeylik'ten ayrılarak Mısır'da kendi devletini kurdu. Mısır'da kurulan 3. Türk Devleti. Bu arada Mısır'da Fatımi egemenliği vardı. Fatımi egemenliğine son veren Selahaddin Eyyubi'dir. Fatımiler Şii'dir. Sünni İslam dünyasına karşı halifelik iddiasında bulunmuş. Hatta halifeyi defalarca baskı altına almış bu Fatımiler ki Mısır'da çok uzun süre Şiiler adına hutbe okunmuştu. Selahaddin Eyyûbi Fatımi'nin Mısır'daki bu egemenliğine son vererek hutbeyi Abbas halifesi adına, yani Sünni halife adına okutmaya başladı. Mısır'da Sünniliği yeniden başlattı. Bu da önemli bir bilgi. Arkadaşlar diğer bir bilgi de şu, Haçlı seferleri var. Bu dönemlerde Haçlı seferleri 1096 yılında başlar. Haçlı dediğimiz Katolik Ortodoks karışığı, Papa öncülüğünde İslam dünyası üzerinde seferler düzenliyorlar. Toplam 8 sefer var. Birinci Haçlı seferiyle Kudüs'ü Haçlılar ele geçirdi. Kudüs arkadaşlar önceden Selçukluların elindeydi. Melikşah döneminde Atsız komutan o fethetmişti. Oradan bir fetret devri yaşadı Büyük Selçuk Devleti Melikşah'ın ölümüyle birlikte. Oradan Fatımilerin eline geçmişti. Fatımilerin elindeyken de Kudüs Haçlılar işgal etti. Yani Selahaddin Eyyûbi devletini kurduğunda Kudüs Haçlıların elindeydi ve Kudüs üç din adına da kutsal bir mekan. Müslümanlar adına da kutsal, Yahudiler adına da kutsal, Hristiyanlar adına da kutsal. Yani üç din adına kutsal olan tek mekandır diyebiliriz. Şimdi Haçlıların eline geçen Kudüs'ü, bu çok çok önemli bir bilgi. Kudüs'ü Selahaddin Eyyûbi 1187 Hıttin Savaşı'yla fethetti. Geri aldı. Hatta bundan sonra 3. Haç Seferi oldu. İngiliz kral katıldı buna. Arslan Yürekli Richard. Arsuz Savaşı oldu. Berabere kaldılar yani. Aslında Arsuz Savaşı'nda Arslan Yürekli Richard Eyyubi'yi yenmiştir denilir kaynaklarda ama yine Selahaddin Eyyûbi Kudüs'ü teslim etmedi onlara. Fakat ortak kullandılar Müslümanlarla Hristiyanlar. O zaman bilgi nedir? Hıttin Savaşı ile Kudüs Haçlılardan geri alındı. Bu sorulabilecek bir sorudur. Çok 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 önemlidir arkadaşlar bu. Bunu unutmuyoruz. Şimdi Selahaddin Eyyûbi İslam dünyası adına çok önemli şeyler yaptığı için, bakın İslam dünyası adına çok önemli şeyler yaptığı için Selahaddin Eyyubi'ye bir takım ünvanlar verildi. Ki aynı şey gibi İhşidoğulları gibi Selahaddin Eyyubi de Mekke ve Medine'ye egemen oldu ve o bölgedeki düşman varlığını ortadan kaldırdığı için Selahaddin Eyyubi Hadimül Harameyn. Harameyn Mekke ve Medine demektir arkadaşlar. Hadimül ise hademe, hizmetçi demektir. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı unvanını aldı ki Türk komutanları içerisinde ilk defa bu unvanı alan Selahaddin Eyyubi'dir. Selahaddin Eyyubi'den sonra bu unvanı Yavuz Sultan Selim alacaktır Osmanlı'da. Arkadaşlar Yavuz Sultan Selim Mekke ve Medine'yi fetheden, Memluklara son veren Osmanlı padişahı. Aynı zamanda İlk Türk halife olacak. Onu ileride göreceğiz sizinle. Selahaddin Eyyubi'nin İslam dünyasındaki bu olumlu faaliyetlerinden dolayı Mehmet Akif Ersoy onu Şark'ın en sevgili sultanı, Şark Doğu, Şark'ın en sevgili sultanı, Fransız tarihçi Champdor ise İslam'ın en saf kahramanı olarak nitelemiş. Arkadaşlar Selahaddin Eyyubi Devleti Turanşah'ın ölmesiyle yıkılır ki Turanşah'ı da Memluklar öldürdü. Aybek komutan ki onun yerine zaten Memlük Devleti kuruldu. 1250 yılında bakın Eyyubi Devleti yıkıldı. Yerine Aybek tarafından Memlük Devleti kuruldu. O zaman ben Eyyubi Devleti'ni asla unutmayacağım. Önemli bir bilgidir arkadaşlar Eyyubiler. Çıkabilecek soru tiplerinin çok olduğu alanlardan bir tanesidir. Bunu unutmayalım. Tolunoğulları'nı unutmuyoruz ki ilk kurulan devlet Mısır'da. İhşidileri unutmuyoruz. Mekke, Medine'ye, Hicaz'a egemen olan ilk Türk devleti. Selahaddin Eyyubi'yi unutmuyoruz. Kudüs'ü fethetti ve Musul Atabey'i Mahmut Zengi'nin komutanıydı. Ayrıldı, Mısır'a geldi. Fatımi egemenliğine son verdi. Kendi devletini kurdu. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu önemliydi. Asla kaçırmayın. Şimdi geldik Memlük Devleti'ne. Memlük Kölemen. Şimdi burada hemen şöyle bir bilgi söyleyeyim size arkadaşlar. Ondan sonra buraya geri dönelim. Şimdi gerek Memluklarda, gerekse Eyyubilerde ordu Kıpçaklardan oluşuyor. Kıpçaklar Karadeniz'in kuzeyinde, Kırım'da yaşıyor. Ve o dönemlerde orada Altın Ordu Devleti var. Hatırlayın, Altın Ordu Devleti'ni de Kıpçaklar Türkleştirmişti. Yani Kumanlar Türkleştirmişti. Ve Altın Ordu Devleti o bölgedeki Kıpçak gençlerini Eyyubi ve Memluklara köle olarak sattı. Eyyubi ve Memlük ordusu Kıpçak Türklerinden oluştu. O yüzden Eyyubi ve Memlük ordusunda dil Türkçedir. Yani bu devletlerin dili Türkçedir. Ordu dili Türkçe. Saray dili zaten Türkçe. Niye? Çünkü Türkler tarafından kurulmuş bir devlet. Halk Arap olduğu için toplumda Arapça konuşuluyor. Burada Kıpçak bağlantısını unutmuyoruz. İşte bakın, işte Memlük devletini kuran Kıpçak kölelerinden biri olan Aybek'tir. Aybek tarafından kuruluyor. Aybek bir ordu komutanıdır. Kıpçak Türklerinden oluşan bir ordu komutanıdır ve köle statüsündedir. Orduyu bu kuruyor, devleti bu kuruyor.
Köle tarafından kurulan, köle komutan tarafından kurulan bir devlet olduğu için bu devlete kölemen ismi de veriliyor. Yani Memlük aslında Arapça kölemen demektir. Türkçesi kölemen, Arapçası Memlük. Bağlantıyı anladık mı arkadaşlar? Bu bağlantı çok önemli. İkincisi ise bu devletin bir adı daha var. Et Devletüt Türkiye. Bakın Et Devletüt Türkiye. Devletüt Türkiye adını da kullanır ki bu da çok ilginçtir. Mesela orası Türkiye coğrafyası değil ama bu devlet Türkiye ismini almış. Artı bir şey daha, Memluklar döneminde Mısır coğrafyasına Et Berretüt. Berretüt arkadaşlar Türkiye denilmiştir. Türkiye. Şimdi ber kara demektir. Berretüt Türkiye, Türk toprakları, Türkiye toprakları anlamına gelir. O zaman şunu kavradık. Memlük neden kölemen? Aybek ilişkisi, Kıpçak Türkiye ilişkisi. Bu toprakların adı Devletü Türkiye, devletin adı, toprakların adı Berretüt Türkiye. Burada epey bir bilgi verdik. Önemli bir bilgiydi. Umarım aklınıza oturmuştur. Bağlantıyı kurmuşsunuzdur. Ben bağlantıyı kurdurmadan derse geçmeyi sevmem. İkincisi de şu. Şimdi kim vardı sırasıyla? Tolunoğulları vardı, İhşidiler vardı, Eyyubiler vardı. Şimdi Memluklar. Memluk'u kuran kim? Aybek. Peki Aybek kim? Eyyubi devletine bağlı bir komutan, Kıpçak ordusundaki komutan. Eyyubi devletine karşı isyan ediyor. Bu devlet yıkılıyor. Turanşah'ı öldürüyor. Yerine Memlük devletini kuruyor. O zaman Memlük devleti Eyyubi devletindeki bir ordu komutanı tarafından kurulmuştur. Aybek. Şimdi burada bir bilgi daha. Biz ne demiştik? Devletlerin kurucusu ve en parlak devri sorulur. Tamam, Tolunoğullarında Tolunoğlu Ahmet. İhşidilerde Muhammed bin Togaç. Muhammed İhşid. Eyyubilerde Selahaddin Eyyubi. Memluklarda iki isim karşımıza çıkar. Kurucu Aybek ama en parlak devri birazdan göreceğiz arkadaşlar. Sultan Baybars'tır. Tamam mı? Düzgün yazayım. Sultan Baybars'tır. Sultan Baybars Türk hükümdar ve komutandır. Memluklara en parlak devrini yaşatmıştır. Bunu unutmuyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Önemli. Hemen bir yere not alın. Şimdi baktık. Bunu gördük. Güzel. Hepimiz gördük. Şimdi okuyoruz. Abbasi Devleti'nin 1258'de Moğollar tarafından ıslah edilmesi üzerine burayı sorgulayacağız. Arkadaşlar Abbasi Devleti 750 yılında kuruldu. 1258'de yıkıldı. Bu devletin kurulmasında Türkler çok etkili. Ebu Müslim isyanı vardır 750'de. Ebu Müslim isyan etti. Abbasi'nin kurucusu Ebu'l Abbas Abdullah'a destek verdi ve Türklerin desteğiyle kuruldu Abbasi Devleti. 1258'e kadar da varlığını sürdürdü. 1258'de İlhanlı hükümdarı, arkadaşlar Hülagü, Hülagü'yü birçoğunuz duymuştur. Hülagü geldi Bağdat'ı yağmaladı 1258'de. Abbasi Devleti'ni yıktı. Kitapları, kütüphaneleri yerle bir etti. İslam dünyasında fikri durgunluk başladı. Ne zaman? 13. yüzyılda. Bağlantıya dikkat. Ve Abbasoğullarını da kıyımdan geçirdi. Bu Abbasoğullarından Muntasır kaçtı.
Bağdat'tan kaçtı, kime sığındı? Mısır'a gitti, Memluklara sığındı. Memluklar, şimdi tarih yazıyorum. 1258 yılından 1517 yılına kadar halifeyi korudu. Şu tarih aralığında Memluklar halifeyi koruduysa Memluklar İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlendi. Gördünüz mü olayı? Ama halifelik Memluklarda değil, halifelik yine Abbasoğullarında, Abbasi sülalesinde devam ediyor. Ama kimin korumasında? Memlukların korumasında. Hangi tarih aralığı? 1258-1517. Yavuz Sultan Selim 1517 Ridaniye Savaşı'yla Memlük Devleti'ni yıkınca Mısır toprağını Memluklardan aldı. Ancak halifeliği Abbasoğullarından aldı. O zaman halifelik 4 halife, Emeviler Abbasiler diye gitti. Ondan sonra halifelik Osmanlı'ya geçti. O yüzden halifelik unvanını bir san olarak kullanan tek Türk devleti vardır. O da Osmanoğulları'dır, Osmanlı'dır. Ama koruyan Gazneli, Büyük Selçuklu, Memluk, bunlar korudu halifeyi. İkisi ayrı bilgilerdir. Şimdi burada şu bilgi var. 1258 yılında Moğollar Bağdat'ı yağmaladı, Abbasi Devleti yıkıldı. Önemli bir bilgidir bu. Ve halife Memluklara sığındı. Memluklar bunu korudu. Ayrıca Moğollar, yine İlhanlılar 1243 Köse Dağı Savaşı'yla, onu ileride anlatacağım size, Anadolu'yu yağmaladı. Anadolu Türkleri, Türkmenler, biz bunun üzerine Memluklardan yardım istedik. Ve Memluk hükümdarı Kutuz 1260 Aynı Calut Savaşı'yla Moğolları yendi Suriye topraklarında. Daha sonra Sultan Baybars 1277 Elbistan Savaşı ile Moğolları yendi. Yani Moğolların Suriye istilasını engelleyen ve Anadolu'da Moğolların gücünü kıran Memluklar oldu. Bu soru da sorulabilir, dikkat edelim arkadaşlar, tamam mı? Ki aynı zamanda Haçlı seferleri vardı, 8 tane. 4 Haçlı seferi Anadolu, İstanbul üzerinden Anadolu ki 4. amacından sapmış. Ondan sonraki 6. sefer, 7. sefer, 5. sefer, 6. sefer, 7. sefer doğrudan deniz yoluyla Kudüs'e. O tarihlerde kim var Kudüs'te? İlk önce Eyyubiler, sonra Memluklar var. O yüzden Memluklar Haçlılarla da savaşır ve İslam dünyasının koruyuculuğunu bunlar da bu açıdan üstlenmiş olurlar. Bu bağlantıyı unutmuyoruz arkadaşlar. Bir özet geçelim mi? Geçiyoruz hemen. Bu devlet Aybek tarafından kuruldu. Aybek Eyyubilere bağlı bir Türk komutandı. Abbasi Devleti Moğollar tarafından yıkıldığında halife Memluklara sığındı. Memluklar halifeyi Osmanlı'nın Mısır'ı almasına kadar korudu. Aynı zamanda Memluklar Moğollara karşı Aynı Calut ve Elbistan Savaşı'nı vererek Moğolları yendi. Suriye topraklarını Moğol istilasından korudu. Anadolu'da Moğol egemenliğini zayıflattı. Ayrıca Haçlılara karşı Kudüs ve Mısır'ı koruma noktasında ciddi mücadeleler verdi. En parlak devrisi Sultan Baybars dönemi oldu. Yalınladık, tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Bakın şimdi hemen şöyle.
Memlük Devleti'nin yönetim özelliğine bakın, Memluklar bizdeki diğer Türk devletleri gibi değil. Memluklarda kut yok, aynı zamanda Türk veraset anlayışı da yok. Yani egemenlik babadan oğula ya da sülaleye geçmiyor. Egemenlik ordu komutanının ordu komutanına. Bakın şimdi Memlük Devleti'nde Kölemen beylerin sultan olma hakkı var. Yani Kıpçak Türklerinden oluşan ordu komutanlarının hükümdar olma hakkı var. Peki her ordu komutanı hükümdar olabiliyorsa bu da Memluklarda çok fazla taht kavgasının ortaya çıkmasına neden oluyor. Bu nedenle Memluklarda kısa zamanda çok fazla sultan başa geçiyor. Memlukların bu özelliği önemli. Biz de mesela atıyorum kafadan Osmanlı'da 600 yılda 36 paşa paşa geçmişken Memluklarda işte 260 yılda daha çok hükümdar başa geçmiş gibi düşünebiliriz. Memlük ordusu Kıpçak Türklerinden oluştuğu için ve kurucular da Kıpçak Türklerinden olduğu için sarayda ve orduda Kıpçak lehçesi konuşulmuştur. Eyyubilerde de böyleydi arkadaşlar. Ve Memlük Devleti'nde iki hanedan vardır. Bahri ve Burci. Bahri hanedanı Türklerdir. Burci hanedanı ise arkadaşlar Çerkeslerdir. Ama biz Çerkesler de kendimize katarız o zaman. Memlük, Bahri ve Burci hanedanları tarafından yönetilmiştir. Şimdi geliyorum bir soruya. Başta cevabını vermiş olduğum soruyu tekrar soruyorum. 1258'de Abbasi Devleti'nin İlhanlar tarafından yıkılması üzerine halifeyi kim koruma altına aldı? Memlük Devleti. Şimdi şuraya halife diyorum. Halifeyi koruma altına alan Türk devletlerini yazıyorum. Gazneli. Gazneli Mahmut Sultan unvanını kullandı. Çünkü halifeyi Şii Büveyhoğulları baskısından kurtardı. Büyük Selçuklu Devleti Tuğrul Bey Sultan unvanını aldı. Çünkü hatta Doğu'nun ve Batı'nın sultan unvanını aldı. Bu nasıl? Abbas halifesinin Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtardı, Büveyhoğullarını yıktı. Arkadaşlar ve Memluklar. Anlaştık mı? Memluk Sultanı Baybars halifeyi korudu. Anlaştık mı? Bunları bak birkaç kere anlaştık mı dediğime göre burası önemli bir bölümdür. Bu yorum unutmamamız gerekir ki o zaman İslam dünyasının koruma politikası ilk defa Gaznelilerle başlar. Büyük Selçuklu ve Memluklarla devam eder. En sonunda Yavuz döneminde de halifelik Türklere geçer. Evet, böylelikle Eyyûbi ve Memlukları da bitirmiş olduk. Karahanlı'ya diğer bir partta geçelim.